Merhaba arkadaşlar, çekimlerimiz Priene Antik Kenti'nden. Evet, bu şehrimiz Aydın ilinin Söke ilçesine 15 kilometre mesafededir. 12 İyon kentinden biri sayılmaktadır. Şehir tasarımında Miletli Hippodamos'un ızgara tipi şehirciliği ön plana çıkmaktadır. Bir zamanlar burası denize sıfır noktadayken şu an Menderes Irmağı'nın doldurduğu alüvyonlar sebebiyle liman kenti olmaktan uzaklaşmıştır. Konumunun yüksek bir yerde olması korunaklılığını arttırmakla beraber birçok yeri rahat bir şekilde görecek bir mevkidedir. Evet, burası aynı zamanda tarihsel açısından Lidya, Pers, Pergamon, Roma ve Bizans medeniyetlerini görmüş bir yerdir. Aynı zamanda burası UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne girmiş Türkiye şehirlerinden, mekanlarından bir tanesidir. Şu an videoda ise arkadaşlarımızın bu kentteki zorlu yürüyüş mücadelesini görmektesiniz.